Özgüvenli bir birey, bir lider gibi konuşmak için dikkat edeceğiniz ifadelerden işte birkaçı. Zaman alan bir işi teslim ederken veya randevuya geç kaldığınızda geciktiğim için özür dilerim yerine sabırla beklediğiniz için teşekkür ederim şeklinde söylemeniz karşı tarafı önemsediğiniz hissi verir. Yine kişilerle işiniz olduğunda ben sana uyarım demeyin. Bu söylem sizi zayıf gösterir. Bana uygun olan bir gün görüşürüz demeniz sizi hem özgüvenli hem de başarılı gösterir. Bir şey anlattığınızda anladınız mı diye sormayın. Çünkü bu söylem karşı tarafın anlamasında sorun varmış algısı yaratır. Oysa aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz şeklinde söylemeniz doğru bir ifade olur. Destek istediğiniz kişilere çok şey istediğim için özür dilerim yerine yanımda olduğunuz için teşekkür ederim şeklinde söylem daha doğru olur. Birine iyilik yaptığınızda önemli değil yerine size yardımcı olmaktan mutluluk duydum demeniz sizin karşı taraf önemsediğinizi ve mütevazılığınızı ortaya çıkarır. Bir iş yaparken hata yaptığınızda benim hatam, özür dilerim yerine hatamı gösterdiğin için teşekkür ederim şeklinde söyleyin. Sizlerin de bildiği bu tür ifadeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, takipte.